Herkese merhaba, Nefix Yemek kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere avokado sos tarifi vereceğim. Tarifimde kullanılan malzemeler 1 adet avokado, bir miktar ince kıyılmış maydanoz, 1 adet küçük bir sarımsak, çok fazla sarımsağı boğmayacağız, küçük bir diş yeterli olacaktır. Bir miktar tuz, çok fazla da tuz atmayacağız, onu da söyleyeyim. 1 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 yemek kaşığı limon suyu. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Sosumuzun tarifine başlayabiliriz. Öncelikle avokadomu soyarak işe başlıyorum. Avokadolarımı soydum. Şimdi bunları ezebileceğim bir kaba alacağım. Şimdi sosumun içerisine maydanozumu koyuyorum. Çok az tuz ekleyeceğim. Sarımsağımı ezerek koyuyorum. Limon suyumu ekliyorum. Ve zeytinyağımı ekliyorum. Bunu ben şöyle ezerek yapacağım. Malzemelerimi güzelce ezerek karıştırdım. Şimdi hemen daha rahat görebileceğiniz bir tabağa alıyorum. Avokado sosumuz hazır. Yapılışı bu kadardı. Çok lezzetli, besleyici, sağlıklı bir sos. Ben böyle taneli olması hoşuma gittiği için ezerek yaptım. Sizler pürüzsüz bir kıvam istiyorsanız robottan geçirebilirsiniz. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.